Ya Hasan Baba ya.
Hı.
Ben sana bir şey soracağım.
Sor oğlum.
Sen gönül adamısın bilirsin.
Estağfurullah.
Ya biri var. Yani bir arkadaşım. Böyle bir kızı çok seviyor. Ama böyle yaklaşmaktan, onu üzmekten de korkuyor. Kendine güvenmiyor.
Senle ırmak değil mi ya?
Ya oğlum.
Ben sanatçı adamım kardeşim. Ben anlarım. Duygusal işleri biliriz biz.
Kıvanç ne?
Yok yok Hasan Baba, bu bayağı arkadaşımızın bir derdi.
Anladım.
Ne yapsın bu çocuk?
Olsun. Bu, bu, bu senin arkadaşın, çocuğun en esas problemi ne yani? Hangi konuda kendine güvenemiyor?
Kızlar.
Kızlar?
Gözüm diyor başkasına kayarsa diyor. Yani arkadaş öyle demiş herhalde.
Ha. O zaman sen bu arkadaşın, bu sevdadan falan anlamıyor senin bu arkadaşın. Ona da yani boş ver. Anladın mı? Uğraşmasın. Yazık, yazık.
Yazık mı?
İşte oğlum. Bak hayatta bir tek kişiyi sevmek çok değerli bir şeydir. Çok önemlidir. Sen daldan dala atla git bilmem ne. Bu boş şeyler bunlar. Eğer birini sevip ona gerçekten aşkını, sevdanı vereceksen esas değerli olan bu. Anlatabiliyor muyum? Sen o arkadaşına söyle, onunki aşk değil.
Ama yani arkadaşımın da söylediğine göre bu kızı böyle bir saniye düşünmediği bir an yokmuş.
Hmm.
Arkadaşı öyle diyormuş yani.
O zaman ya herro ya merro. Anladın mı? Madem ki ondan bir saniye bile onu düşünmeden duramıyorsa demek ki başka hiçbir şey düşünemiyor.
Doğru.
Yeah.